Merhaba. Hiç düşündünüz mü? Teknoloji tarihi anlama şeklimizi nasıl da kökünden değiştiriyor. Gelin bugün verilerin geçmişin o kilitli kapılarını nasıl arıladığına hep birlikte bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi konuyu tam olarak anlamak için gelin çok ilginç bir karşılaştırmayla başlayalım. İki büyük küresel salgın düşünün. Aralarında yüz yıldan fazla bir zaman var ve arkalarında bıraktıkları izler. İşte o izler birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. İşte aradaki o inanılmaz fark burada yatıyor. Düşünsenize, bin dokuz yüz on sekizde İspanyol gribini araştıran bir tarihçi, mektuplar, gazete kupürleri arasında adeta iğneyle kuyu kazıyor. Bilgi o kadar az ki. Ama bugüne geldiğimizde Covid on dokuz için durum tam tersi. Sosyal medya, konum verileri, online haberler derken bir veri okyanusunun içindeyiz. Yani bir yanda bilgi kıtlığı, diğer yandaysa tam bir bilgi bombardımanı. Peki, bu durumda tarihçiler ne yapacak? Elinizde ya neredeyse hiç veri yok ya da içinde kaybolacağınız kadar çok veri var. Bu iki durumda da büyük resmi, yani asıl hikayeyi nasıl görebilirsiniz ki? İşte bu soru, geleneksel yöntemlerin nerede tıkandığını bize gösteriyor ve bizi yeni bir çözüme, dijital tarihe götürüyor. Cevap, aslında hepimizin hayatını değiştiren dijital devrimde saklı. Bu devrim, tarihçilerin önüne yepyeni iki tür kaynak koydu ve bu, inanın oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Bunlardan ilki, sayısallaştırılmış kaynaklar. Aslında bu kavram size tanıdık gelebilir. Eskiden kütüphanelerde tozlu raflarda duran kitapları, aile albümündeki eski fotoğrafları, o sararmış haritaları düşünün. İşte bunların hepsinin taranıp dijital bir dosyaya dönüştürülmüş hali. İkincisi ise çok daha yeni ve heyecan verici, doğuştan dijital kaynaklar. Bunların fiziki bir atası, yani kağıt bir kopyası hiç olmadı. Doğrudan dijital olarak yaratıldılar. Mesela şu an okuduğunuz bir web sitesi, bir e-kitap ya da dün attığınız o tweet. İşte bunların hepsi geleceğin tarihçileri için paha biçilmez birer kaynak olacak. Peki, elimizde bu kadar çok dijital veri var. Tarihçiler bu veriyle ne yapıyor? Gelin şimdi işin mutfağına girelim ve bu yeni kaynakları analiz etmek için kullanılan yöntemlere ve araçlara bir göz atalım. Bu aslında oldukça sistematik, beş adımlık bir süreç. Her şey bir araştırma sorusuyla ve ilgili kaynakları, hem dijital hem de analog olanları toplamakla başlıyor. Sonra eldeki fiziki belgeler, yani o eski mektuplar, raporlar tek tek sayısallaştırılıyor. Üçüncü adım çok kritik. Bu devasa veri yığını düzenleniyor, temizleniyor ve etiketleniyor. Buna meta veri ekleme diyoruz ki bilgisayar neyin ne olduğunu anlasın. İşte bundan sonra sihir başlıyor. Özel yazılımlar ve araçlar kullanılarak bu veriler analiz ediliyor, içindeki gizli bağlantılar, örüntüler ortaya çıkarılıyor. Ve son olarak bulunan bu ilginç sonuçlar herkesin anlayabileceği şekilde haritalar, grafikler gibi görsellerle paylaşılıyor.
İşte bu yeni yaklaşımın temelinde yatan felsefe tam olarak bu. Eskiden tarihçiler yakın okuma yapardı. Yani tek bir belgeyi, diyelim ki bir mektubu alır, saatlerce, günlerce inceler, her kelimesinin anlamını çözmeye çalışırlardı. Şimdi ise uzak okuma diye bir şey var. Bu yöntemde bilgisayarlar devreye giriyor ve binlerce, hatta on binlerce mektubu aynı anda analiz ediyor. Amaç tek tek kelimeler değil, o devasa metin yığını içindeki genel eğilimleri, tekrar eden temaları, yani büyük resmi görmek. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir devrim. Peki, kulağa hoş geliyor ama bu yöntemler pratikte ne işe yarıyor? Gelin şimdi dijital tarihin gücünü gözler önüne seren gerçekten inanılmaz birkaç gerçek dünya projesine bakalım. Şöyle bir soruyla başlayalım. on sekizinci yüzyılda, yani internetin, telefonun olmadığı bir dönemde yeni ve radikal fikirler Avrupa'da nasıl yayılıyordu? Bir düşünürün yazdığı bir şey Paris'ten Berlin'e nasıl ulaşıyordu? Bu, dijital araçlar olmadan cevaplaması neredeyse imkansız bir soru. Ama bakın şimdi nasıl mümkün olmuş? Karşınızda Stanford Üniversitesi'nin müthiş projesi Mektup Cumhuriyeti'nin haritasını çıkarmak. Bu proje, aydınlanma çağının dev isimlerini, mesela Voltaire'i, Rousseau'yu ele alıyor ve onların birbirlerine yazdığı binlerce mektubu inceliyor. Peki ne yapıyorlar? Bu binlerce mektubu sayısallaştırıp kimin kime, nereden nereye, ne zaman yazdığını bir harita üzerine işliyorlar. Ve sonuç? Bir anda o dönemdeki entelektüel alışverişin, yani fikir akışının görünmez ağı gözler önüne seriliyor. Resmen o dönemin bilgi otoyollarını, ana arterlerini ve hatta ara sokaklarını görebiliyorsunuz. İnanılmaz değil mi? Gelelim bir başka harika projeye, Francis Bacon'ın Altı Derecesi. Bunu on yedinci yüzyıl İngiltere'sinin bir nevi sosyal ağı gibi düşünebilirsiniz. Proje, o dönemin önemli figürleri arasındaki görünür görünmez tüm bağlantıları ortaya çıkarmayı amaçlıyor.
Projenin ölçeğini anlamak için şu rakamlara bir bakın. on üç binden fazla insan var listede. Bacon, Shakespeare, Newton gibi aklınıza gelebilecek herkes. Aralarındaki iki yüz binden fazla bilinen etkileşim analiz edilmiş ama asıl akıl almaz olan son rakam. on dokuz milyondan fazla potansiyel bağlantı taranmış. Bu ne demek biliyor musunuz? O on üç bin kişinin her birinin birbiriyle olan olası tüm ilişkileri, tüm ihtimaller bilgisayar tarafından hesaplanmış. Bunu bir insanın tek başına yapmasının imkanı yok.
Peki, tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Gelin şimdi toparlayalım ve bu yeni yaklaşımın tarihi nasıl yeniden şekillendirdiğine ve gelecekte bizi nelerin beklediğine bakalım. Bu tablo aslında eski ve yeni arasındaki farkı çok net özetliyor.
Eskiden kaynaklarımız sadece analog, yani fiziki belgelerdi. Şimdi ise hem onlar hem de doğuştan dijital olanlar var. Yöntemimiz tek bir metne odaklanan, yakın okumadan, binlerce metni tarayan uzak okumaya evrildi. Süreç, eskiden bir tarihçinin tek başına yaptığı bireysel bir yazma eylemiyken, şimdi farklı disiplinlerden uzmanların bir araya geldiği işbirliğine dayalı bir hal aldı. Ve çıktı, artık sadece baştan sona okunan düz bir metin değil, içinde linkler, videolar, interaktif haritalar olan, sizi farklı yerlere zıplatan hipermetinler üretiyoruz. Ama burada çok önemli bir noktayı atlamamak lazım. Dijital tarih, geleneksel tarihçiliğin yerini almıyor, ona rakip değil, tam tersine onunla birlikte çalışan, ona yepyeni imkanlar sunan çok güçlü bir ortak. Bakın şu söz bence her şeyi özetliyor. Osmanlı arşiv belgeleri ve Antik Roma metinleri dijital ortama aktarıldıkça tüm dünya tarihini yeniden yazmayı gerektirecek kapsamlı bir bakış açısı ortaya çıkacaktır. Düşünsenize, bu sadece eski sorulara yeni cevaplar bulmak değil, aklımıza bile gelmeyen yepyeni sorular sormak demek. Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Tüm geçmişimiz yavaş yavaş bir veriye dönüşürken sizce tarihin hangi bölümü, hangi sayfası ilk olarak baştan aşağı yeniden yazılacak? Bu yeni veriler bize bildiğimizi sandığımız hangi hikayenin aslında bambaşka olduğunu gösterecek? Gelecek gerçekten de heyecan verici görünüyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.